Size bir anımı anlatacağım. Abi böyle daha o zaman 17-18 yaşlarındayız. Burada Ankara'da işte. Orada biraz da böyle durumları iyi çocuklar var. Biz daha böyle varoş mahallenin çocuklarıyız. Halı saha paramız bile yok. Halı saha maçına gidiyoruz ama kendimize öyle güveniyoruz ki yürüyerek gidiyoruz bir de maça. Abi aradan bir ay falan geçti böyle. Biz her hafta yeniyoruz artık. Rahatız tamam böyle. Bir gün gittik. Değişik bir tane çocuk getirmişler abi. Saçları bukleli, hiç unutmuyorum. Abi adam sporcu yani, o kadar belli ki adama baktığında anlıyorsun acı yani. Bu bebe kim la falan dedim. Hiç görmedik bunların kadroda. O zaman bu arada bebe Ankara Gücü'nde Paf'ta oynuyordu. Bak Paf'ta oynuyor, solak bir çocuktu. Mevzu 20-25 yıl öncesinin. Sahaya girdik. Ağzımıza sıçtı bebe bak. Ağzımıza sıçtı bir tane çocuk ya. Orta sahadan gol mü atmadı? Kaleciyi içeri mi sokmadı? Ya aklınıza gelebilecek her şeyi yaptı. Fiziksel temasa gelirsek bebe benim omzuma geliyor. Bana bir iki kere bir koydu, tellere girdim ben. O kadar söyleyeyim sana ya. Abi profesyonel spor yapmak ayrı bir şey.